Burada çok güzel Reyna oynanıyor aslında. O yüzden bir Reyna göstereceğim. Tamam, Reyna aldım.
Ne kadar kalpsiz olur.
Çünkü her iki kişi zaten instalock attı. Ben de dedim ben de instalock atayım. Attım. Güzel oldu. Reyna'mızı aldık. Bu haritada Reyna ultisi çok işe yarıyor gerçekten. Şimdi Reyna'nın da ben Reyna'da sadece şunlardan dolayı o kadar sevmiyorum. Sadece C yeteneği var yani şey olarak. Kör etme, sadece kör etmesi var. Bir de E ile işte yana kaçıyor falan ama öyle özellikleri yok mesela Jett gibi. Jett'in 3 tane birbirinden farklı özelliği var. Q'su havaya uçuyor, C'si smoke atıyor, E'si dash açıyor.
Belki bize hiç bulaşmazlar.
O yüzden Jett'i daha çok seviyorum ben.
Peki madem zor yoldan yaparız.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım. Sağ ol. Hadi hadi hadi.
Silahımı çaldı. Gördüğünüz üzere. Şu anda pingi var gibi bir numara yapıyor ama aslında pingi yok. Evet, tamam, verdi. Güzel. Silahımızı aldık.
Yük kalmadı.
Fatih Ghost çok seviyorum gerçekten.
Ben kaçar. Şok ver.
Oyunun en iyi ikinci Ghost'u bence.
Spike'ımız düştü.
En iyi Ghost'u Fast koruyucu bence yani.
Spike A'da düştü. İş. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Birazcık kötü oldu tabii. O bana kafa vurunca ben yanda canım 5 kaldı. O ISO'nun kalkanı olmasaydı ben aslında ona kafa vurmuştum ama maalesef kalkanı varmış.
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle kendi silahlarımı da getireceğim.
Teçhizat lazım.
Hızlı hızlı.
Yine gördüğünüz üzere bana silah vermemek için ping numarası yapıyor.
Teçhizat lazım.
Hadi.
Vermesin. Bizim silahlarımız da var. Sıkıntı yok.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Abi Spike'ı unuttuğumuz için şu anda side'a giremeyeceğiz.
Spike'ı yerleştir.
Ortada düşman var. Görüş kısıtlanıyor.
A'da düşman var.
Bitti. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Düşman yer.
Hemen dönüp şimdi Spike almamız lazım. Biliyorsunuz ki Spike'ı almayınca, kurmayınca Spike bizde olduğu için kaybediyoruz. O yüzden şimdi Spike almaya gidiyorum.
Spike bende.
Tamam, Spike aldık.
Son 30 saniye.
Hızlıca Spike'ı kuracağım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerinde.
Çok kritik şu anda. Aldım. Ama çok değişik bir şekilde aldım gerçekten. Canı bayağı azmış.
Akılları olsa ellerindekini kaybetmezlerdi.
Ölüyordum yani. Gördünüz siz de. 35 vurmuşum. Bana o 105 vurmuş. Görmedim.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Bence bu Radiant Entertaining Phantom oyunun en iyi ghost şeylerinden, Phantom'larından.
Ezin onları.
Ama özel harekat Phantom çok daha iyi bence. Ama her zaman benim birimde ne var söyleyeyim mi? Champions 2024 Phantom var her zaman birinci sıramda.
Spike kuruldu.
İkinci sıramda özel harekat tabii ki de.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Sonra da Radiant Entertainment. Ona biraz vurmuşum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ben içini taradım ya sizin.
Paraları harcayın.
Oradan ona 105 vurmuşum.
Size ne lazım?
Hızlı hızlı.
Ben oradan ona 105 vurmuşum. Smoke'un içini taradığımda. Bir tık daha yukarı gelseydi, kafasına gelseydi maçı yani o kişi alabilirdi.
Kazık çaktın, gitmiyorum.
Titriyecekler. Spike bende.
Spike düştü.
Kör ahmaklar.
Çekilin yolumdan.
Göremeyeceksiniz.
Bir düşman kaldı.
Ortada düşman var.
Zavallı.
Dolduruyorum.
Taraf değiştiriliyor.
140 vurmuşum. Birazcık kötü vurmuşum gerçekten.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Full body vurmuşum. O birazcık kötü olmuş. Bence şu anda gayet iyi bir performans sergiliyorum. 4 killim var. Clove'dan ve Chamber'dan daha iyiyim.
Zafer hayattır.
Hadi hadi hadi.
Ben buradan Combat Rabi'ye sesleniyorum. Beni videolarını alabilir. O bronza karşı diyor. Ama ben de aslında
Ayakta kalan son oyuncu.
bir gümüş birim.
Ortada düşman görüldü.
9 bronza karşı gümüş şeyinde beni alabilir. Buradan söylüyorum.
Git.
Aslında çok da kötü oynamıyorum bence. Combat abi
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
beni yani görürse bu yayında almasını çok istiyorum gerçekten videosuna.
Hızlı hızlı.
Öyle videoların hepsini izliyorum. Gayet de güzel.
Teçhizat lazım.
Mesela şimdi bundan Şerif skin'i istiyorum.
Teçhizat lazım.
Bakalım verecek mi? Yok, vermiyor. Ha, benimkinin aynısıymış zaten. Ama benim rengim daha iyi bence.
A'da düşman var. Ortada düşman var.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Ama kör attım.
Düşman görüldü.
Kör attım ama yine de işlemedi onlara kör. Öyle saçma bir şey oldu. Anlamadım ki.
Ah. Selam. Bye.
Maalesef bir turu kaybettik. 3-3. Kötü değil. Alırız diye düşünüyorum.
İtiraf edeyim, seninle çalışmak çok keyifli Reyna. Bu kadar tecrübeli silah arkadaşı kolay bulunmuyor.
Sizce Ender Vandal güzel mi? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ben I Am Ender Vandal'ı gerçekten severek kullanıyorum.
Bana bakmayın.
Vuruş hissiyatı bence gayet güzel.
Odaklanın.
Ama siz bilirsiniz yine.
Ortada düşmanlar var.
Hiç sanmıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama birazcık vurduk. 80 vurmaya başardık ama kötü oldu biraz.
Şimdi baş başayız.
Gizlice bakmak yok.
Evet, bu turu kaybettik. Ben karşı takımdaki Jett ve ISO'nun hile olduğunu düşünüyorum.
Son sayı.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Teçhizat lazım.
Şimdi benim ultim de var. Her yeteneğim var. Ne olursa olsun kazanmamız lazım. Her türlü.
Teçhizat lazım.
Silah verebilecek var mı?
Özel harekat Phantom aldım. Claw'dan. Phantom oynamak istedim.
B'de düşman var. A'da düşman var. B'de düşman var.
Çok konuşamıyorum şu anda. Birazcık dikkatim vermem lazım.
Bir düşman kaldı. Kör ahmaklar. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır, tam silah değiştirirken, reload atarken geldi ya.
Ultim hazır.
Aldık, tamam. Çok güzel oldu bu.
Gençleştim resmen.
Kazanan alır.
Şimdi bana Phantom
Ölümün senfonisi.
Teçhizat lazım.
istemem lazım.
Silah verebilecek var mı? Silah verebilecek var mı?
Tamam. Özel harekat Phantom aldık tekrardan. Ben gerçekten Phantom'la iyi oynuyormuşum, onu fark ettim. Ama o bir çift alsaydık orada daha iyi olacaktı. Tek Phantom'ın şu olayını sevmiyorum. Uzaktan 140 vuruyor. O biraz kötü olmuş. O yüzden Vandal oynuyorum ben daha çok. Uzaktan daha çok vuruyorum çünkü ben adamları zaten. Uzaktan 140 vurunca da öldüremiyorum. Ölmüyorlar. Olmuyor bu sefer de. İyi oynayamıyorum.
Düşmanlar ortada. Öldü.
Spike ortada düştü.
Mid gelmiş. Spike mid'de bir de yani düştü.
Bir düşman kaldı.
Bakın şimdi. Ultim hazır.
Evet. Bu maçı da kazandık.
Savunucular kazandı.
Herkese görüşürüz diyorum. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek dileğiyle.